Çocuk T V, Yemek Zamanı, Bölüm üç. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Gidelim mi yemek odasına? Gergedancık nasılsın? Bakıyorum acıkmışsın. Hadi, önlüğümüzü takalım. Başlayalım, kahvaltımızı hazırlayalım. İlk önce ekmeklerimizi kızartalım. Aha, ekmekler kızardı. Şimdi de ekmeklerimize yağ sürelim. Kim hangi balya leçerden seviyorsa ekmeğimize ondan sürelim. Tamam mı çocuklar? Gergedancık, bir ekmeğimize yağ sürdük. Diğer ekmeğimize ne sürelim? Aha, sen ahududu leçeri mi seviyorsun? Tamam, ahududu leçeri sürelim. Şimdi de inek sütünden güzel bir kokteyl hazırlayalım. Hadi. İnek sütünü döktük. Sonra kim hangi meyveden isterse kokteylimize ilave edelim. Hadi, gergedancık için kırmızı elma ilave ettik. Sonra muz ve sonda avokado ilave ettik. Şimdi de güzelce karıştıralım. Tamam, kokteylimiz de hazır oldu. Şimdi de mis gibi güzel kahvaltımızın tadına bakalım. Harika, çok güzel bir kahvaltı. Kokteylimizi de içelim. Elmamızı da yedik, avokadomuzu da yedik ve sonda kekimizi de yedik. Gergedancık, hoşuna gitti mi kahvaltı? Tamam, sana afiyet olsun. Şimdi de ayıcık kahvaltısını yapsın. Merhaba ayıcık, nasılsın? Sen de mi acıkmışsın? Tamam, o zaman kahvaltımızı hazırlayalım. İlk önce ekmeklerimizi kızartalım. Ekmeklerimiz kızardı. Şimdi de ekmeğimize yağ sürelim. Ve tabii ki ayıcık için diğer ekmeğimize güzel bal sürelim. Şimdi de harika inek sütlü kokteylimizi hazırlayalım. İnek sütünü ilave ettik. Ve ayıcık için meyvelerden muz, biraz da çikolata ve sonda ise kivi ilave ettik. Şimdi de güzelce karıştıralım. Harika, kokteylimiz hazır.
Harika ve mis gibi kahvaltımızın tadına bakalım. Ayıcık, kahvaltı hoşuna gitti mi? Kokteylimizin de tadına bakalım. Sonra meyvelerimizi ve çikolatamızı yiyelim. Ayıcık, afiyet olsun. Merhaba zürafacık. Bakıyorum kahvaltı yapmak için pek bir acele ediyorsun. Çok acıkmış olmalısın. Hadi kahvaltımızı hazırlayalım. Tabii ki ilk önce ekmeklerimizi kızartalım. Ekmeklerimiz de kızardı. Ve tabii ki ilk önce bir tane ekmeğimize yağ sürüyoruz. Ve sonra zürafacık için diğer ekmeğimize fındık yağı sürüyoruz. Ve kahvaltımızın keçilmezi olan inek sütünden kokteylimizi hazırlayalım. Tabii ki inek sütünü döktük ve sonra zürafacık için meyvelerden yeşil elma, kök ve portakalımızı ilave ettik. Ve şimdi de güzelce karıştıralım. Aha, kokteylimiz de hazır oldu. Hadi zürafacık, güzel kahvaltının tadına bakalım. Şimdi de harika kokteylimizin tadına bakalım. Ve sonra dondurmamızı yiyelim, kekimizi ve sonda peynirimizi yiyelim. Afiyet olsun zürafacık. Çocuklar nasıl? Kahvaltı hoşunuza gitti mi? Hepinize afiyet olsun.